Dalgalanan bayrak, ağaçlarda yaprak, yeşil vatan.
Dalgalanan bayrak, ağaçlarda yaprak, yeşil vatan çocukları, Türkiye.
Birileri var vatan için, birlikte yaşam için çalışan birileri var. Binlerce nefes için, bu yeşil vatan için, birlikte yaşam için çalışan birileri var.
Gel. O zaman şuraya gelin.
Müdürüm gel şimdi çiğneyecek.
Öyle mi?
Ee.
Ama bunlara can suyu lazım.
Evet. Vallahi o da ormanın görevi.
Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde 2019 yılından itibaren her yıl düzenlenen 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü etkinlikleri kapsamında Geleceğe Nefes, İnsanlığa Nefes olmaya hoş geldiniz. Başta Sayın Valimizin destekleriyle daha yeşil bir Muğla için Muğla'mızda aynı anda insanlığa nefes olacak fidanlarımızı sizlerle birlikte toprakla buluşturmaktan mutluluk duyuyoruz. Küresel iklim değişikliği nedeniyle dünyada ormanlar azalırken orman varlığını arttıran nadir ülkeler arasında yer almaktayız. Ağaçlandırmaya verilen önem neticesinde ülkemiz ağaçlandırma konusunda Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü sırada yer almaktadır. 2024 yılında Geleceğe Nefes, İnsanlığa Nefes teması ile kutladığımız 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde sizlerle birlikte burada dikeceğimiz her bir fidan Türkiye yüzyılına nefes olacak, ülkemizi daha yeşil ve daha güçlü kılacaktır. Muğla Orman Bölge Müdürlüğü olarak Muğla'mızın yeşiline yeşil katacak çalışmalara aralıksız devam ediyoruz. Son 20 yılda Muğla ilimizde 112 bin hektar alanda 385 milyon fidanı toprakla buluşturarak yeni orman alanları oluşturduk. Bugün bölge müdürlüğümüzde Muğla ilimizde 21 ve Aydın ilimizde 17 olmak üzere toplam 38 lokasyonda 26.871 adet fidanı toprakla buluşturuyoruz. Bölgemizde 2021 yılında yaşanan büyük orman yangını sonrası yanan alanlarda yaptığımız ağaçlandırma çalışmalarıyla birlikte 2024 yılı sonuna kadar 3 milyon fidanı toprakla buluşturmuş olacağız. Bu vesileyle içinde bulunduğumuz coğrafyanın bir gerçeği olan orman yangınlarına dikkat çekmek istiyorum. Bölgemizin yangına son derece hassas olması nedeniyle yangın konusunda çok dikkatli olmamız gerekiyor. 2024 yılında bölge müdürlüğümüzde bugüne kadar 664 adet yangına müdahale edildi.
2024 yılı yangın açısından çok zor ve yoğun geçen bir yıl olmuştur. Meydana gelen yangınları söndürme çalışmalarında bizlere destek veren başta Sayın Valimize, tüm kamu kurum kuruluşlarımıza, cansiperhane mücadele eden mesai arkadaşlarıma, orman yangını gönüllülerimize ve tüm vatandaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Bugün dikeceğimiz her bir fidanın köklü bir ağaca, ağaçların güçlü ormanlara, ormanların Türkiye yüzyılına ve insanlığa nefes olması dileğiyle 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günümüzü kutluyorum. Sayın Valim başta olmak üzere insanlığa nefes olan siz değerli katılımcılara, emeği geçen çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Bugün tüm Türkiye'de olduğu gibi Muğla'mızda da saat 11.11'de vatanımızın her karış toprağını yeniden yeşertme gayesiyle geleceğe nefes, insanlığa nefes, Türkiye yüzyılına nefes olacak fidan ve ağaçları toprakla buluşturacağız. Yeşil vatan sevgimizi daha da perçinleyen bu anlamlı günü Milli Ağaçlandırma Günü ilan eden Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Ağaçlandırma Seferberliğine el veren Tarım ve Orman Bakanlığımıza, Orman Genel Müdürlüğümüze, Orman Bölge Müdürlüğümüze ve fidan dikim alanlarını dolduran siz değerli vatandaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Hedefimiz daha yeşil bir Muğla, daha yeşil bir Türkiye fotoğrafı ortaya çıkarmaktır. Ağaç dikmek yalnızca bir fidanı toprakla buluşturmak değil, geleceğe, çevreye ve insanlığa olan borcumuzu ödemektir. Ormanlarımız havamızın temizleyicisi, suyumuzun koruyucusu, toprağımızın teminatıdır. Aynı zamanda yaban hayatına ev sahipliği yapan binlerce canlıya yuva sağlayan ekosistemleri, önemli ekosistemlere sahiptir. Bugün toprakla buluşturduğumuz her fidan şehrimizin, ülkemizin geleceğini yeşertecek. Bugün diktiğimiz ağaçlar gelecek nesillere bırakacağımız en güzel miras olacaktır. O nedenle tüm vatandaşlarımızın bu bilinci taşıyarak her fidanın kıymetini bilmesi, doğamıza karşı görevini yerine getirmesi son derece önemlidir. Peygamber Efendimiz yarın kıyametin kopacağını bilseniz elinizdeki son fidanı mutlaka dikiniz buyurmaktadır. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ormansız bir yurt vatan değildir sözüyle ormanların bir ülkenin yaşam ve geleceği için ne kadar önemli olduğunu vurgulamaktadır. Yine yaş kesen baş keser atasözümüz kültürümüzde ağaca ve ormana ne kadar değer verildiğini anlatmaktadır. İmkanı olan her vatandaşımızın bahçesini fidanla, tarlasını ağaçla, vatan topraklarını ormanla süslemesi işte bu gönül zenginliğimizin ifadesidir.
İlimiz orman yangınlarına karşı büyük bir hassasiyetle korunan alanlardan oluşmaktadır. Son yıllarda iklim değişikliğinin etkisiyle artan yüksek sıcaklık, düşük nem ve şiddetli rüzgar gibi olumsuz koşullara rağmen orman yangınlarına karşı kararlı bir mücadele verdik. Bu süreçte orman teşkilatımızın kahraman mensupları, destek veren diğer kurum ve kuruluşların değerli personeli, sivil toplum kuruluşları ve gönüllü vatandaşlarımızla el birliği içinde cansiperhane bir çaba gösterdik. Yeşil vatanımızı korumak için devlet ve millet olarak bir seferberlik ruhuyla hareket ediyoruz. Bu vesileyle orman yangınlarıyla mücadelemizde gücümüze güç katan tüm kişi ve kuruluşlara şahsım ve Muğla'mız adına teşekkür ediyorum. Orman yangınlarıyla mücadeledeki kararlılığımız yanan alanların ağaçlandırılarak yeniden yeşil örtüsüne kavuşturulması konusunda da aynı azim ve gayretle devam edeceğiz. Müdür Bey'in de belirttiği gibi ilimizin sahip olduğu orman varlığını daha da artırmak, çocuklarımıza, gençlerimize ağaç ve orman sevgisini aşılamak ve daha yeşil bir Muğla için son 20 yılda yaklaşık 385 milyon ağaç toprakla buluşturulmuş. Diğer yandan orman yangınlarından etkilenen alanların yeniden ağaçlandırılması ve rehabilitasyonu kapsamında 2021 yılı sonrası yani 3 yılda 3 milyon fidan ormanla, doğayla buluşturulmuş. Ben burada emeğe geçen Tarım Orman Bakanlığımıza, Orman Genel Müdürlüğümüze, Bölge Müdürlüğümüze ve ilgili tüm kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyorum. Bugün il genelinde 21 noktada 20.111 fidanı aynı gün toprakla buluşturacağız. Ağaçlandırma potansiyeli bulunan alanlarımız, orman yangınlarından etkilenen sahalarımızı hep birlikte yeniden ağaçlandıracağız. Yeşilin her tonuyla toprağa hayat, geleceğe nefes, insanlığa nefes olacak bu anlamlı çevre programı kapsamında yeşil seferberliğimizi hep birlikte devam ettireceğiz. Sevgili çocuklar, sizler yarınlarımızın teminatı olarak bu fidanları yetiştirecek, onların büyüyüp gelişmesini sağlayacaksınız. İstiyoruz ki ağaç sevgisi sizlerin kalbine kök salsın. Yeşili, doğayı korumayı bir vazife olarak göresiniz. İnanıyoruz ki doğa sevgisiyle büyüyen sizler ülkemizin aydınlık yarınlarını inşa edeceksiniz. Bugün burada dikilen fidanlar yarının güçlü yeşil Türkiye'sini oluşturacak. Allah'ın izniyle bu toprakları hep birlikte daha yeşil, daha yaşanabilir kılacağız. Ben burada sözlerime son verirken ağaçlandırma çalışmalarımızın ülkemize, ilimize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgi